laf olsun. Çok şükür ya Ya bu evde durmuş istemiyorum. Sanki bir şey varmış gibi. Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Var dendi. E var dendi. E bana var dediler. İsa olsa ben kutsa. Gitme bir yere. Gidersen bir Bir nedenim var. Bir sebebim Töbüm var. Bu sıra bu zaman. Ben, bir bir var. Var. ben, ben de sizin gibi Ayda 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 ayda

<laughs> Öyle kalacak. Basurcan dikkatli ol düşeceksin. Ben Basurcan. Ya <laughs> sana alkış yok ancak finger step. Nep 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 nep. Bunu yaparsam iki kere yedi kaç eder? Sekiz yuh ne sekiz Olur. Allah Allah. demiş hemen sonra. kuvvetli kedi geliyorum ya. Başka ne var bir de eşek var Tomuşa. Efendim hocam. Ayçi! Sana bunu gönderen kişi bunu vermek istiyor. Bu çok özel bir şey ve sana çok yardımcı olacak. Bir daha sakın kaybetme. Abiniz geldi. İyi izleyin. Hop! Nasıl <laughs>